Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Lego tahmin etmeceye girdik. Lego'yu tahmin edeceğiz. Başlayalım. Pepsi, lezzetin sesi Pepsi. Bak bu. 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 Net bu. Bu. Beni yavrum gündüz gece. Bu. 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 Siz de yorumlayın. Lan bu. Tabii ki de bu. Bu ne o ya? Bu. Çok iyiyim ya. Fet. Bu. Hehe, kafadan atınca oluyormuş. Bunu kafadan attım. Hadi. Hadi. Kaymayacağım. Gidiyorum. Selamun aleyküm bu. BMW bu. Bu. Samsung. Samsung'da A yok. Öyle çizgi yok. Fidibur. Bu kalp var. Bilmiyormuşuz demek ki, öldük El Fatiha. Arkadaş beni bekle. Bu. Arkadaş bu mu o mu, mal mısın ya? Rolex bu. Tabii ki de. Bu. Bu. Net bu. Neredeyim ben? Bu. Bu mu lan? He bu. Oldu. Bu. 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 Ayır. Neyse. <laughs> Ben de bilmiyorum. B, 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 C, B, B, C, B, B, C. Nereden bileyim ben bu Lego'yu? Bekle, ben de bekle. E bitti. Bu kadar mıydı? Bir kazanç. Seviye 2 yaşında. Domino. Bunu da yapalım. Videonun sonuna geleceğiz. Bu. Google, bunları ne bileyim ben. Google'ı biliyorum. Bu. Nutella. Hı? What? Ya rezil oldum ya. Sözde çok seviyorum ha. Hangisi lan? Bu mu? Heh buymuş. Gelin. PlayStation bu. Bu. Nescafe, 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 Nescafe bu. Nescafe. Ya ben hayatımda hiç Nescafe içmedim ki, ne bileyim ben.
Nescafe. Aha beni de bekleyin ya. Beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Hangisi? Şu mu? Heh, şuymuş. Şu. Kırmızı mı sarı mı? Kırmızıymış. Going. Ogo ben ne bileyim. Şey değişikmiş bu. Bunu biliyorum. Bu değil. Bu. Bu değil. Bu. Bunun gözleri var böyle. Evet. Subway, Subway, Subway. Lan nasıl öldüm? İnanabiliyor musunuz? Gel gel kanka, bu kanka, bu kanka kanka kanka. Juhundat. Bu tabii ki de. <laughs> Burger King, Burger. Bunu bilmeyen mi var aga? Soru işareti. Bugatti mi lan bu? Bunu seçtim gitti. Öldüm. Tüm arkadaş. Yok etmeyeceğim tüm arkadaşlar. Lege. Lege. He bu mu? Tamam geldim. Microsoft. Bu. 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 Bu değil bu. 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 Nasıl? Ya bunu sanki bir yerden görmüştüm aga. Nasıl? Ne farkı var ki? Hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu mu? Tamam. Kazanç 1. Bitti oyun. Bitti mi? Seviye 2 kaldı. Kilitlendi. Bunu oynayayım. 2 artı 3. Düşüneyim hocam. 4 mü? Bu tabii ki de. Bunu bilmiyorum ben 27. Çok bilmiyorum onu. Nasıl lan? Oyun hıyarlık. 13. He 4 ben 3. 3 çıkarmışım pardon siz bunu görmeyin. Tamam.
20 artı 19 39. Ne diyor? 21 43. Bunu bilmiyorum. 16 nerede? Gözümün önünde. 16. Ne bileyim ha, 30 mıymış? Daha fazla matematik için git. Gidiyorum ha. Bacon nerede lan? Ne arıyorsun? Bakın ben nasıl gideyim? Git hadi git. Git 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 git. Heh, geldim. Tabii ki canım. Tamam. 40 mı 41 mi 40 mı 41 mi 40 mı 41 mi? Ya ben ne? 41. Ne? What the hell? Nerede mi? O zaman 40 40 40 40. Yanlış saymış. 34 24. He, 10 10 10 10 10 10. 16 artı 30. 41 11 30. Bakayım. 30. Kazanç 1. Bir de bunu da yapalım. 10 artı 10. Aman Allah'ım, 30 mu? 15. 24. Çok kolaymış lan. 60. 60 bunu mu çıkartamıyorum? 60'tan 20 çıkar. Çok kolay. Oo, niye gözükmüyor? 27, he, buradaymış 27. 100 artı 110. 110 nerede? He, 110 buradayım. 65. 50. Çok kolaymış lan. Öbürdeki de hadi. 2x kazanç. Böyle şey değilmiş. Bakın başka yapmadığımız şey. Bunlar da mı var? Bunlar ne lan?
Mickey fare. Arkadaşlar bunu da sonraki bölüm bakalım. Kaç dakika var gözükmüyor ki mi? Dakika. Dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şu saniyeye bakayım. Tamam, biraz daha. Mickey Mouse, Mickey fare. Odun su. Bu ne lan? Şapsal. Şimşek McQueen. Kafadan attım, olmadı. Bunu da yapalım. Gidiyorum sonra dansçı mı şapşal. Simba maymun. Şapşal. Ne şapşalı ya? Tabii ki de bu. Memo. Nemo. Nemo. Ne Memo'su? Köpek balığı Nemo. Doris mi? Doris. Doris, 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 Doris. Doris. Okun bunu bilirsem tek de var ya bana helal. Donal ördek. Ne bileyim lan, gözükmüyor ki tam. Gözüküyormuş. Hırkız yok bu. Bakmadan geçtim. Geçmez olaydım. 500 parça ayrılan diyenlerle. Bu arada videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Çekici motor. Kesin budur ha. Yalnız ne hepsini ölüyorum, çıldıracağım ha. Neredeyim ben ha? Buradakiymiş. Aha, 4 dakikam kaldı. 4 dakikam. Sağ dam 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 dam. Bunu tekte atarsan var helal bana. Aha helal lan bu. S elastik kız. X elastik kız. Ye, bitirdim çok şükür. Niye bağırıyor lan burada? Bunda ikisinde de mutlu. He bu bak bu güzel. Audi. Bunu bilmiyorum, kafadan attım. Lamborghini. Yok Porsche, Porsche. Porsche nedir lan? Ne Porsche'si? Porsche. Porsche. Toyota. Şaka. Toyota, Toyota. Ya ben bunu ne bileyim, bu ne ya? Kucu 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 kucu. Kucu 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 kucu. Kucu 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 olsun. Olmadı. 3 dakika mı? Niye 3 dakika sonra ölüyor muyuz? Ne oluyor lan? Hemen bitirmeliyim.
Camaro Honda için. Honda için. Camaro. Ya hadi hadi öleceğim. Ya ben nasıl bir şey? Bu kimmiş? Koltuk değil. Honda için. Koltuk. Mustang. Lamborghini. Bu net bu. Net bu. BMW olmayacağına göre Porsche. Porsche mi lan bu? Mazda Mazda. <laughs> Bak işte bu Ferrari. Son bir tane kaldı. Bugatti de geçtin. <laughs> Yeter lan yeter. Yarım saattir ölüp ölüp canlanıyor. Çasafalı. Baba. Bir kazanç yine winner winner oldum. Şimdi. Ne diyor? Like bırakmayı unutmayın. Evet bana diyor. Yoksa yok oyna diyor pardon. Bana da like atmayı unutmayın like. Bunu yaptım. Bunu aynısıdır. Audi. Ye bitirdik. Ücretsiz zalım. Kırmızı yol, yeşil yol, turuncu yol, sarı yol. Hoppa. Dur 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 dur. Hızlı sıfır. Sıfır. 25 hız. 25 hız. 50 hız. 25 hız. 50 hız. 100 hız. Dur. 0. 25 hız. Hı. Evet sıfır. Boz. Yok bu. Ne o yani? Yeşil yeşil yeşil. Yeşil olsun. Bu niye kafamda ya? Sıfırdan. Hayır sil. Şu yeşilini istiyorum. Yeşilini istiyorum. Ha, tamam. Okey. Yeşil adam da olayım. Beni boya boya boya. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Durun. Şu bitince ne olacak merak ediyorum. Kim kim arıyor lan bir de. Sus lan sus. Ne oldu?
Baba ne yapıyor?
Sıfırlandı. Neyse arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Lan ben niye oynayacağım? Bay bay.